Merhaba, yine hoş geldiniz. Şimdi de Ortaçağ Savaşları oynuyorum. Tabii ki ben daha önce oynamıştım. Bayağı bir zırh, kılıç, yay filan kastım. Şu kılıçlara bakın ya. Şunlara bakın ya. Süperim ya. Elmaslar filan dolu dolu. E, adamlar üzülüyor ya. Adamlar ezik. E, tek tek öldürüyorum ya. Yani eğlenceli bir tane oyun. Siz de deneyin. E, H G sonuncuya premiumsanız kayıt olun. Sonra da artık ama değişti onun ismi. Artık H G son oyuncu değil, M C son oyuncu nokta network oldu. Ya kahretsin ya. Keşke olmasaydı. Bir ay boyunca ben hiç giremedim. Kastın ya kömürü. Kömürü biz ne yapalım? Ben de eskiden on tane kömür vardı. Hepsini sattım. Ve çok sağ ol. <laughs> Adamlar ezik ya. Bir bana bakın, bir şunlara bakın. İlk verilen kılıçla olanlar bile var. Ya kaçıyor ya. Hayır, altını ben kazacağım. Hayır. Neyse, altına bizim ihtiyacımız yok zaten. Dolu dolu altın var bizde. Oo. Adamları kesmek süper ya. Adamlar ölüyorlar. He. Eğlenceli yani. Bence oynayın. Süper. Kenan No son bir mi? Ha ha ha. Ya. Şöyle de kopya çekiyorlar ya. Çok malcı. Bir de skinimi en yakın zamanda değiştireceğim yani. Art aynı zamanda Tekkit Launcher'da oynayacağız. Technic Launcher. Canımı götürebilirsiniz ama ben de sizi öldürebilirim. Hayır ya, öldüm kahretsin. Neyse, eğlenceli bir oyun, siz de oynayın. Bu bölümü yirmi dakikalık tutacağım. Neyse, bundan sonraki bölümümüzde Technic Launcher oynayacağız tek olarak. Süper ya. Ne istediğinizi ama ne istiyorsunuz?
Yani süper ya. Ya şu yeşillere katılayım. Ya bunlar vuruyorlar ya. Allah Allah. Nefret ediyorum. Üf, eşya atılmıyor, daha eşya at diyorlar. <laughs> Çok salakça. Siz bana vurursanız ben de size vururum. Lan geçmeyeceğim lan. Hepinizi keseceğim tek tek. Ne? Kral Tiger mı? Ne? Bayağı bir garip oldu. Ha, mavi kralı. The boys and the boys and battle battle dale mantle the boys. Neyse ya, çok eğlenceli, siz de oynayın. Vallahi. Neyse, teknik en iyisi bence Hexxit. Hexxit oynayalım ya. Süper. Üf. Şu adamlar da ok atıyorlar ya. Alın lan oksa. Ok, ok istiyorsanız yedireceğim lan size o okları. Ya adamları öldürmek süper ya.
Öf, süper öldürüyorum adamları. Öldürmek eğlenceli. Hey, Marcel, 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 Marcel. Bana. Ee, ne?
Çekiyor mu hala? Çekiyor mu hala?
Evet. <laughs> Çok eğlenceli ya. Ben de onları tek tek ezip geçeceğim. Üf. Uf ya, adamlar tek vuruşta öldüler. Bayağı bir ezik. Ya. Neyse, kaç dakika olmuş bir bakayım. sekiz dakika olmuş daha. Bu videoyu on dakika yapacağım ya da ya. on dakika iyi. Üf. Neyse, ben şimdi teknik launcher çekeceğim. Ben videomu kapatayım.